Aa koç W başlamış.
Oğlum benim ayarlar değişmiş ama.
İki oldular koç. Koç iki oldular aman.
Benim ayarlar değişmiş ya.
Nasıl lan?
Burada totem varmış. Artık yok.
Bekliyordum koç ya, burayı görüyorlar ya. Dalayım mı? <laughs> Flash yok.
Kaybetmeyen bot.
Ne?
Kaybetmeyen bot.
Vallahi kaybetmiyoruz hiçbir şekilde ya.
Sen bıraksana.
Tamam. <laughs>
Çık kanka çık.
Çıktım. Koç. Neyse iyi. Çok güzel.
Çelik yaptım bak.
Aynen aynen. Adam buraya kadar verdik ama.
Ya şey vurmadı ya. Çar vurmadı. Ölme. Ölme.
Helal lan bana. <laughs> İyisin.
<laughs>
Çok iyisin.
Ultime 5.
Ultisi var abi. Ulti atmadım.
Bence gerek yok böyle ama.
Var var.
Bak öteki de burada.
Gelirim abi ona.
<laughs>
Şeyi de basıyorum ya kanka. Hızlandırmayı da basıyorum. Ne olduğunu anlamıyorlar adamlar.
Hmm. Kaçtım ben koç.
Bitkinliğim var. Bekle, bekle, bekle.
Yakaladık. Helal. Kuduruyor şu an biliyor musun?
Çıkın çıkın. Geri çık.
Neyse. Helal helal. Koç adama yardım et lan. Çok yanlış oynadınız orayı.
Lan buraya baksana.
Bakıyorum ben ya. Dalarlar.
Twitch'i geldik yani ona dönmüş tamam mı?
Tamam.
Yardım lan yardım.
Kanka yetişemem ki.
Çık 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 çık.
Tamam. Tamam. Çıksan ne kanka? Zaten çıkacaktın.
Ya bir tane Twitch'e vursaydık var ya orada almıştık orayı ya. Mehmet kaçma.
Nasıl lan?
Yapma be koç.
Şu canlara bak lan. Şu middeki canlara bak amına koyayım ya.
Hani ulti multi yok mu? Yok. O kaçtı ya. O kaçtı. Dikkat edin Twitch'e sallayın. Ultiyle gelmesin. Dikkat. TP geliyor. TP geliyor oralara. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Twitch oralarda dikkatli olun. Arkadan Cry geliyor.
Neyse.
Geldim lan, TP ile geldim.
Abi Burak abi sen de şunu alalım mı?
Güzel flash'ı gitti.
Geleyim ben de o zaman.
Böyle bir şey yok o zaman. Twitch gelecek buradan, dikkatli olun. <clears throat> Çık çık, Twitch gelebilir. Öyle.
Kaç lan koç. <laughs>
Kuleyi de
Geliyorum ben de.
Ümit senin de biraz devreye girmen lazım ya.
Abi ben şunu alayım geleceğim zaten.
Gel hadi.
Abi bu adam da burada.
Verdik mi? Verdik.
Abi bu adam da burada.
Neyse.
Tamam oynama oynama. Ejderi aldılar zaten. Ne iş yok.
Tamam. Ulti kullandı. Yok kullanmadı.
Ejderi aldılar. Kuleyi de aldılar. Ejderi de aldılar.
Atakan'ı da mı vereceğiz?
Yo niye?
Çıktı mı Atakan?
TP atarım. TP atarım oraya.
Evet, tamam.
Ya da 2 dakika var daha takımın.
Çıkmamıştı.
Lane değişelim mi?
Yok yok biz iyiyiz böyle.
Mide mi geçsem ki ben?
Mami kaç. Flash milaş yok mu? Bir şey yok. Şu var.
Geliyorum yanına. Gelemedim.
İkisinin de ultisi flash'ı da yok. Yani galiba Try'ın da yok flash'ı. Ultisi yok o kesin de. Yine flash'ı varmış gibi oynanıyor oraya. Onun da ultisi flash'ı yok. Hiçbir şey yok onun.
Uy.
Dikkat edin.
Adama direkt bitkinlik attım ya.
Dikkat edin. Şu bir şeyler atmasın sağdan soldan.
Ama bak kol veriyorsun o kola geliyorum koç.
Çık çık çık. Twitch var burada. Twitch. Çık abi çık. Çok güzel. Çok çok güzel.
Biri tapa çıksın.
Ben taba TP atayım mı?
Tamam ben çıkıyorum sola.
Ama o kuleyi alacak. Tek gelene kadar abi.
Ben sola gittim.
Neyse. Ya buraya yürümeniz lazım.
Tamam size takanı alın. Size takanı alın.
Aldınız bence. Aldınız. Çaldırmayın. Aldınız.
Ben öleceğim lan. Flash attı mı Hive'yi?
Atlamış olabilir abi.
Nerede bu?
O base basmışlar koç muhtemelen yani. Canı 350 falan. Atıyorum TP'yi. Ya kestik bunu. Adam beni geri çekti ya.
Güzel ultisi.
Geliyorum ben de oraya. Ben de geliyorum oraya.
Şaka gibi ya.
Flash'ı yok. Yani işte TP o yüzden kötü abi.
Orası hız geldi.
Bunlar nasıl bizden önce 5 oluyorlar ki?
En başta atılması lazım.
Bizden önce nasıl 5 olabiliyor bunlara? Ben anlamıyorum.
Güzel. Güzel.
Neyse okey.
Bir şey diyeceğim. Trine'ı siz nerede kestiniz?
Ben, ben kestim oğlum, ben kestim.
Ben kesmedim. Ben direkt attım TP'yi.
Ha, koç mu kesti? Güzel. Tamam Ejder abi. Çok güzel Ejder.
Bir de şey var. Nasıl benden fazla eşyası var değil mi? İtemleri ucuz gerçi benim. Güzel flash'ını aldım.
<laughs>
Hiç kasmaya başladı ha beyler.
Abi niye?
Yardım etsem ölürüz diye gerek yok dedim ya.
Ölmezdik ya. Twitch tekleyecektim yani.
Koç.
Ala bölmesin diye girdim buradan. Neyse ben de böyle yaparım.
Mid kule mid. Ya da gerek yok, tamam ben tutarım. Ultim gelmedi bir türlü bir de Ümit.
Sorun yok abi. Ya flash atmazdım bilseydim arkanda olmazdığını.
Eksik savaşmayın.
Adam burada.
Eksik savaşmayın. Bana doğru gel bir.
Adam benim redde bekliyormuş.
Ama çok şımarıyor şu an bak ama.
İşte ulti multi bana sallıyor hiç ya.
Çok iyi.
Twitch buralarda olabilir.
Ali Tray'a ulti bakar mısın?
Şu adama yardıma gidiyorum. Tamam kanka, ölme.
Ya şu Bey ne sikko bir şampiyon ya.
Amına
Tryndamere gelmiyor abi. Hala bak tapta.
Şey Twitch şeye dalabilir bile. Ali. Dikkatli olun.
Direkt yapabilirsiniz.
Dikkatli olun.
Ben şeye giderim.
Dikkatli olun.
Tap tutmaya giderim ben.
Dikkatli olun. Savaşmayın. Teksiz. Teksiz savaşmayın. Teksiz savaşmayın.
Tabı ben tutarım tabı ben. Ali abi kesti Twitch.
Twitch buralarda.
Tryndamere da oraya geliyor. Buna göre oynayın oyunu.
Güzel.
Ali abi kesti şeyi. Ulti attı şeyi. Tryndamere nerede? Hala yok. Top mu düşüyor bu arada? Try mid'den push oldu. Ne yapıyor lan?
Alsın alsın. Ne
Abi
Gelin barona.
yapabilir?
keselim mi?
Barona gel ya.
Mid kuleyi alalım koç ondan sonra.
Barona gelsenize.
Kanka bir bekle sakin. Heh.
alırız gel.
Try Drake'e gidiyor bu arada. Drake'e gidiyor.
Sen direk'e git, Ali de gitsin.
Çalacağım.
Ali sen de direkt git.
Ben çarpı attım kanka, sen yersin bunu.
Tamam.
Almamış ya.
Twitch'te daha doğmaz zaten.
Twitch'te bariyer, flash hiçbir şey yok.
Twitch o build'le vuramaz abi zaten. Eli kalkmıyor bu build'le. Daha sonra.
Tattı. Twitch'e dikkat edin.
Gördüm
En
Söyleyin ama TP
gördüm.
önemli Twitch. En önemli Twitch.
attı yine ama bana. TP attı yine ama.
<laughs>
TP atar mı? Söyleyin TP gerekiyorsa abi.
En önemli Try yok.
Bak bakmıyorum buraya.
Try geliyor olabilir oraya. Try, try. Beyler Try oraya geliyor. Beyler. Beyler Try oraya geliyor. Çıkın çıkın çıkın.
Tamam.
Çıkın. Gelmiyor.
Sıra gelmiyor gelmiyor.
İyi. Gördün mü teki?
Şu bitmiş abi. Şu bitmiş zaten abi. Oyun bitmiş direkt. Koş sen de bunu alsana bak. Ben de bottan iki tane kule aldım.
Aldık kuleyi. Koç sen tutabiliyorsun değil mi oraya bak.
Tutuyorum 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 tutuyorum.
Tamam.
Tutuyorum. Ama Try da gelecek. Try da gelmiştir buraya.
Gelsin gelsin.
Dikkatli olun.
Bana gıcık oldu ha blok.
Try arkanızda. Try arkanızda gördünüz.
Görüyorum.
Botta tam Tahm Kench bot lane'de. Twitch de burada.
Helal lan Ali.
Orası iki. Orası iki.
Tamam.
Bu arada kazandınız orayı.
İkisi burada abi zaten. Tutuyorum bunları.
<laughs> Benim için niye böyle bir şey yaptı bu salak anlamadım.
Mid'e gelsenize mid'e mi?
Sana geliyorlar. Bak buraya.
Bu oğlum bunlar niye bana flash atıp duruyorlar? Trine'i yakalayalım bak. Burada ha.
Emre'de gidiyor orası evladım.
Tamam tamam.
Oha.
Oğlum şey çarpsaydın çıksaydın ya. Neyse.
Sıkıntı yok. Randuin al şey.
Ben buradan tempo veriyorum abi. İki kişi görürseniz direkt girin oraya. İki kişi görürseniz eğer.
Bir dakika. Bir dakika. Ben base atıp geleceğim.
Bende biri yok şu an. Twitch gelebilir belki gelirse.
Var mı?
Ben beklemem. Teklemez sen.
Yok yok, etkinlik var.
Bende iki kişi bende abi. Üçü de bende.
Ama gene de vuruyor koç.
Ben taptan. Aha try burada. Bu ne yapıyor bu?
Bir dakika. Ulti bastı mı kaç?
<laughs>
Çok güzel. Tamam mide gelsenize. Mide gelsenize Allah'ını seversen.
Ben bunu fırlatacağım ha.
Tamam ben o da TP atayım mı? Düşüneyim mi orada?
Tam yana bende.
Attım abi. Attım abi TP. Kapatacağım onu. Kapatacağım onu. Kapatıyorum onu şu an.
<laughs>
Kapatmana gerek yok.
Ya gerek kalmadı.
Ha? Gerek yok. Gerek yok. Ben solaya TP attım oğlum. Geldim oraya.
Gerek yoktu la.
Oynayın hadi bakalım.
Bitiyordu bitiyordu zaten.
Ya kanka LCS oyna LCS.
<laughs>
Ya kuleye ben, ya kuleye ben, ya kuleye ben, ya kuleye ben. Benmiş.
Oğlum benim çar tek atıyor ya.
Zınk 50 gol.
Bende.
<laughs>